Beşinci nesil çok rollü savaş uçağı olan M M U, hem hava-hava, hem de hava-yer muharebelerinin gereksinimleri için üstün kabiliyetler sağlamaktadır. Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin, yüksek hayatta kalma kabiliyetine haiz, güçlü ve atik platformu M M U, sahip olduğu akıllı ve güçlü savaş kabiliyetleri ile tam bir savaşçıdır. M M U'nun Türk Hava Kuvvetleri envanterinde bulunan eski F dört ve F on altı uçaklarının yerini alması beklenmektedir. Bayraktar Kızılelma, Türkiye merkezli insansız hava aracı üreticisi Baykar Teknoloji tarafından tasarım ve geliştirme çalışmaları devam eden, turbofan motorlu ve havadan havaya füze atabilme kabiliyetine sahip insansız savaş uçağıdır. Agresif manevralarla hava-hava muharebesi icra edebilecek olan Bayraktar Kızılelma, düşük radar kesitiyle güvenlik güçleri için güç çarpanı olacak. Kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip olacak olan Bayraktar Kızılelma, gövde içinde taşıyacağı mühimmatları ile belirlenen hedeflere taarruz gerçekleştirebilecek. Roketsan tarafından geliştirilen T R L G iki yüz otuz füzesi, üzerinde barındırdığı küresel konumlama sistemi, ataletsel navigasyon sistemi ve lazer arayıcı başlığı sayesinde, yüz elli kilometre menzil içindeki yüksek öncelikli hedeflere karşı, nokta hassasiyetinde etkili vuruşlar yapmaya imkan tanır. T R L G iki yüz otuz füzesi, Roketsan tarafından geliştirilen çok namlulu roket atar silah sistemi ile, uygun arayüzlere sahip farklı tipteki platformlara adapte edilmesi mümkündür. Amazon dört çarpı dört çok amaçlı zırhlı araç uzaktan kumanda sistemli, B M C'nin insansız uzaktan kumanda ile kullanılabilme özelliğine sahip zırhlı aracıdır. Amazon, mayın, balistik ve el yapımı patlayıcılara karşı yüksek koruma seviyesi ve yedi kişilik taşıma kapasitesinin yanı sıra yüksek manevra kabiliyetine sahip olan, otomatik yangın söndürme sistemi, merkezi lastik şişirme özelliği, patlak yol gider lastik özelliği, arka görüş kamerası, karartma ve kamuflaj ışığı gibi özellikler sunuyor. TUSAŞ T dokuz yüz yirmi dokuz Atak iki, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından üretilmesi planlanan ağır sınıf taarruz helikopteridir. Helikopter, T yüz yirmi dokuz Atak'tan elde edilen deneyim ve operasyonel tecrübe sayesinde tamamen özgün olarak geliştirilmektedir. Helikopter çeşitli hava koşullarına uygun olacak şekilde tasarlanmaktadır. T altı yüz yirmi beş Gökbey Genel Maksat Helikopteri, Türk Silahlı Kuvvetleri ve sivil havacılık alanlarında kullanılması amacıyla, Türkiye'nin coğrafi ve iklim koşullarına göre Türk mühendisleri tarafından tasarlanan ve TUSAŞ tesislerinde üretilen genel amaçlı helikopterdir. Türkiye'nin ilk milli ana muharebe tankı Altay'ın tasarımında, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçekleştirebileceği her türlü harekat şartları ve katılım sağlayacağı B M NATO harekatlarının ihtiyaçları göz önünde bulunduruldu. Altay, Türkiye'de geliştirilen üçüncü nesil ana muharebe tankıdır. İnsansız kara aracı Kapgan, ismini, Fatih, anlamına gelen Göktürk Kağan'ı, Kapgan Kağan'dan almıştır.
otuz çarpı yüz on üç milimetrelik silah sistemiyle de Türkiye'de bir ilk olma özelliğini taşıyor. Kara ve hava hedeflerine karşı zırh delici özelliği olan bu silah sistemi, iki bin metre etkin menzile caydırıcılık sağlayacak. Farklı tip ve kalibrelerdeki silah sistemleri de Kapgan'a entegre edilebilecek. Kapgan, yüksek manevra kabiliyeti sağlayan tekerlekli yapısı ile her türlü hava ve arazi koşullarında, değişik görüş şartlarında üstün harekat kabiliyetine sahip olacak. Tayfun füzesi, Türkiye'nin en uzun menzilli füzesi olma özelliğini taşıyor. Tayfun balistik füzesi Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde bulunan beş yüz altmış bir kilometre menzile sahiptir. Yerli füze test atışında hedefi tam isabet ettirerek Yunan basınında da gündem oldu. Havelsan ve Yonca Onuk Tersanesi işbirliğinde geliştirilen silahlı insansız deniz aracı Sancar, ilk testlerini başarıyla tamamladı. Keşif ve gözetleme, su üstü harbi, mayına karşı tedbir görevlerinin insansız olarak icra edilebilmesi amacıyla geliştirilen Sancar, insan hayatı için riskli görevlerde insansız kullanım konsepti ile bu riski minimize edecek, üzerindeki faydalı yüklerle birçok görevin daha maliyet etkin bir şekilde yürütülmesine imkan sağlayacak. Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen CANiK M iki Q C B ağır makineli tüfeğin üst versiyonu olan CANiK M iki F, ilk defa Teknofest Karadeniz'de sergileniyor. Havadaki tehditleri hedef alıyor, dakikada dokuz yüz elli mermi atabiliyor, kesintisiz ateş gücü sağlıyor. iki bin metreye etkin menzili bulunmakta. Bu menzili yüksek teknoloji optik cihazlarla destekleyerek altı bin metreye kadar artırabiliyor. TOGAN, taktik seviye keşif, gözetleme ve istihbarat görevlerinde kullanmak üzere tasarlanmış, özgün uçuş kontrol sistemi ve görev planlama yazılımına sahip, teker tarafından taşınabilen ve kullanılabilen, döner kanatlı gözcü İHA sistemidir. Roketsan tarafından Hisar projesinden elde edilen tecrübelerle geliştirilen SUNGUR, hareketli atış yeteneği, gece gündüz hedef tespit, teşhis, tanımlama, takip ve üç yüz altmış derece atış kabiliyetine sahiptir. Görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlık kullanabilme kapasitesine sahip sekiz kilometre menzilli SUNGUR, üstün özellikleri dolayısıyla dördüncü nesil Manpads olarak nitelendirilmektedir. Gökdoğan, TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen orta menzilli ve görüş ötesi aktif radar arayıcı başlıklı, Göktuğ füze ailesine ait havadan havaya füzedir. Gökdoğan, at unut, birden fazla hedefe kilitlenebilme, atış sonrası kilitlenebilme ve her açıdan atış yeteneklerine sahiptir. Elektronik harbe karşı dayanıklı olan füze, karıştırma kaynağına güdümlenebilmektedir. Yaklaşık yüz kilometre ve üzeri menzile sahip olan füze, veri bağı sayesinde hedef güncellemesi yapabilmektedir.
Bozdoğan hava önleme füzesi kısa menzilli ve görüş içi kızılötesi arayıcı başlıklı, Göktuğ füze ailesine mensup bir havadan havaya füzedir. Bozdoğan, öncelikli olarak F on altı uçaklarına entegrasyonu planlanmaktadır. Bozdoğan ve Gökdoğan, F on altı, Muharip Uçak, Akıncı, Aksungur gibi hava platformlarında kullanılabilecek. Atmaca, su üstü harbinde harekat ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla geliştirilmiş, hücumbot, firkateyn ve korvetlerde kullanılabilen, yüksek hassasiyetli gemisavar füzesidir. Atmaca seyir halindeyken Meteksan üretimi Data Link donanımı sayesinde uzaktan hedef güncellemesine de izin verecek. Atmaca, yalnızca gemiden gemiye değil, gemiden karaya hedefler için de kullanılabilecek. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan yüz kırk kilometre menzilli A B D yapımı Harpoon gemisavar füzelerinin yerini alacak olan Atmaca gemisavar füzesi, iki yüz yirmi kilometre menzile sahiptir. S T M beş yüz Denizaltısı, S T M tarafından tasarımı sığ sular için geliştirilmiş dizel elektrik hücum denizaltısıdır. Platform, yirmi iki kişilik mürettebata ek olarak sekiz kişilik özel kuvvetler ekibi ile otuz gün boyunca iki yüz metreden fazla derinliklerde görev icra edebilirken, dört adet atışa hazır torpido kovanı ile toplamda sekiz adet ağır torpido ve güdümlü mermi atışı ile mayın dökme kabiliyetine haiz olmaktadır. Aselsan ve Sefine Tersanesi tarafından geliştirilen insansız deniz aracı MİR İDA, otonom keşif istihbarat, su üstü harbi, su altı harbi, üst liman kritik tesis ve yüksek değerli yüzen platformların korunması gibi görevlerde kullanılacak. Sürü kabiliyetli İDA'larımız, yerli ve milli özgün haberleşme sistemi, kontrol sistemi, çoklu ve yedekli haberleşme sistem mimarisi, G N S S karıştırması altında göreve devam edebilme gibi kabiliyetlere sahip. SOM Seyir Füzesi, TÜBİTAK SAGE'nin tasarladığı hedefe yüksek isabet yeteneğine sahip, sabit kanatlı hava platformlarından atılabilen yeni nesil bir seyir füzesidir. SOM füzeleri iki yüz elli kilometre menzile ulaşabilen, hassas bir şekilde hedefe gidebilen bir füze sistemidir. SİPER Hava Savunma Sistemi, Türkiye'nin ilk milli uzun menzil yeteneğine sahip bölge hava ve füze savunma sistemidir. SİPER füzesi, Roketsan, Aselsan ve SAGE tarafından geliştirilmektedir. SİPER Blok bir füzesi, ilk defa yüz kilometreyi aşan menzildeki hedefi başarıyla vurdu. SİPER, bu atışıyla hedef tespit, takip ve isabet yeteneğini gözler önüne serdi. Yerli, S dört yüz olarak da adlandırılan SİPER, iki bin yirmi üçün başında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girecek.